Bunları dışarı çıkarabilmemiz için bir yol bulmamız lazım.
Şu bayrağa bakın.
Ne olmuş bayrağa?
İndirelim. Delirirler.
Yapabilecek misin?
Korursanız yaparım.
Hadi aslanım, göreyim seni. Yanına birkaç kişi daha al.
Ne yapıyor lan o? Bayrak direğe doğru gidiyor.
Lan bu bayrağı indirecek. O iş biraz zor. O bayrağın direğini alır adamın bir yerine sokarlar.
Nazlı korkma. Nazlı korkma. Hiçbir şey olmayacak, korkma.
Bayrağımızı indirmeye gidiyorlar. Böyle bekleyecek miyiz? Ben gidiyorum.
Otur oturduğun yerde. Ben varken senin ne işin var?
Sen mi? Ben mi?
Ben!
Ben gideceğim.
Ben!
Ya durun, nereye gidiyorsunuz? Dışarıda o kadar adam var. Ya anlamıyor musunuz? Tahrik etmeye çalışıyorlar bizi.
E tamam. Ben de tahrik oluyorum işte. Ne var bunda?
Ya deli misin, manyak mısın, nesin, öleceksin.
E tamam. Bunda da sıkıntı yok.
Ya Ateş, gitmeyin bir yere.
Nazlı sen karışma. O bayrak inmesin diye biz binlerce şehit verdik. O bayrak benim canım. O bayrak benim kanım.
İşte bu aga!
Ben gideceğim lan.
Ben gideceğim.
Ben gideceğim lan.
Ben gideceğim.
Bana bak. Keşanlı mısın nesin? Git o bayrağı al. Buraya getir. Biz koruyacağız seni.
Yok, yok. Koruma istemiyorum. Kimse beni korumasın. Kimse korumasın ha!
Allah'ın delisi.
Güzel. Hayır.
Aslan kardeşim benim. Ben seni namahrem eline bırakır mıyım be?
O kadar adam bir adamla başa çıkamadınız.
Seni indirecek daha dolmadı anasından.
Aslansın be abi. Var ya ileride ben de senin gibi olacağım.
Allah'ını severim be.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi lan?
Bak şimdi. Hadi abi. 1, 2, 3. Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık.
Susturun bunları! Susturun! Susturun!
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Hadi!
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Sıkın lan! Sıkın lan! Orama da sık, burama da sık! Sık lan! Daha da sıkın lan!